şeytandan Allah'a sığınıyorum. Gerçek şu ki biz Tevrat'ı içinde bir hidayet ve nur olarak indirdik. Teslim olmuş peygamberler Yahudilere onlara hükmederlerdi. Bilgin yöneticiler, Rabbaniyun ve yüksek yüksek bilginler ahbar Allah'ın kitabını korumakla görevli kılındıklarından ve onun üzerine şahitler olduklarından onunla Tevratla hükmederlerdi. Öyleyse insanlardan korkmayın, benden korkun ve ayetlerimi az değer bir karşılık satmayın ve ayetlerimi az bir değere karşılık satmayın. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafir olanlardır. Allah'ın hükmüyle hükmedeceksiniz diyor Allah. Ee, Peygamber Efendimiz de o zamanlar Musevilere Tevrat'la hükmediyordu. Tevrat'a getirttiriyordu. ve e, rica ediyordu. Tevrat'ı Tevrat'a göre hükmediyordu. Tevrat'ın aslına göre. İncil, yani Hristiyanlar Hristiyanlarda İncil'in aslıyla hükmediyordu. Hı hı. Mehdi de ahir zamanda Tevrat'ın aslıyla Musevilere, İncil'in aslıyla da Hristiyanlara hükmedecek inşallah. Kur'an ayeti o gerçeğe bakıyor inşallah. Mesela bak ayette de, 47. ayette de yine Maide Suresi 47'de İncil sahipleri, yani Hristiyanlar, Allah'ın onda yani İncil'de indirdikleriyle hükmetsinler. İncil'e göre hükme, hükmetsinler. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar fasık olanlardır. Siz de İncil'e göre hükmedeceksiniz diyor Allah. Musevilere de siz de Tevrat'a göre hükmedeceksiniz. Tevrat'ın orijinaline aslına göre. Siz de İncil'in aslına göre hükmedeceksiniz diyor. Tevrat'ın İncil'i de, e, Tevrat'ın aslı da, İncil'in aslı da zaten Kur'an'da var. Kur'an'da var ama kendi kitaplarında da var. Biz oradan onu kitap haline getirdik zaten. E, İncil'i Kitap haline getirdik, Tevrata da kitap haline getirdik. Yani muharef olan kısımları çıkarttık, ee, tarif edilmemiş kısımları kitap halinde şu an bulunduruyoruz. Yine in, internette de var. Tabii inşallah evet, isteyenler oradan ücretsiz olarak indirebilirler. İlgili hadisleri okuyorum evet. hocam inşallah. Muhammed Bakırdan rivayet ediliyor. Mehdi'nin Mehdi diye isimlendirilmesinin sebebi şudur ki gizli bir işe doğru yönlendirilecek. Tevrat ve diğer semavi kitapları Antakya'da bir mağaradan çıkartacak. Ve Yahudiler arasında Tevrat'la Hristiyanlar arasında İncil'le hükmedecektir. Başka bir hadis-i şerifte de Tevrat kitaplarını çıkaracak Yahudilere karşı delil getirecektir. Tevrat kitaplarını oradan çıkartır ve onlara dayanarak Yahudilere münazara eder ve sonuçta bir grup Yahudi onun eliyle Müslüman olur. Maşallah. Maşallah. Yani bu Kur'an'ın hükümlerini hiç yerine koyanlar var. Bu ayetleri okuyacaklar, ona göre gelecekler. Mesela bak Maide Suresi 46 Onların peygamberleri ardından yanlarındaki Tevrat'ı doğrulayıcı, şeytandan Allah'a sığınır bak Tevrat'ı doğrulayıcı olarak Meryem oğlu İsa Mesih'i gönderdik ve ona içinde hidayet ve nur bulunan bak içinde hidayet ve nur bulunan Önündeki tevratı doğrulayan ve mutlak için yol gösterici öğüt olan İncili verdik diyor Allah. Adam hiç hükmünde koyulan hiç hükmünü konur mu? O zaman sen iman etmemiş olursun, dinden çıkarsın. İncil var, tevrat var, hak kısımları geçerlidir. Evet. İnşallah, İnşallah. Aralarında Allah'ın indirdiği hükmet ve onların hevalarına uyma diyor Allah yine 49. ayette. 48. ayette Maide suresinde sana ey Muhammed önündeki kitapları doğrulayıcı bak önündeki kitaplar Tevrat ve İncil yanında peygamberimizin onları doğrulayacak onların tahrif olmamış kısımları geçerli olan kısımları biliyordu peygamberimiz zaten ve ona bir şahit gözetleyici olarak bak ona bir şahit ve gözetleyici olarak kitabı Kur'an'ı indirdik. Öyleyse aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet sana gelen haktan sapıp onların heva ve isteklerine, tutkularına uyma. Kur'an'a göre hareket et diyor Cenab-ı Allah. Aynı zamanda Mehdi'ye hitaptır bu. Aynı zamanda bütün Müslüman'a hitaptır. Sizden her biriniz için bir şeriat, bir yol, yöntem kıldık. Eğer Allah dileseydi sizi tek bir ümmet kılardı. Ancak bu verdikleriyle sizi denemesi içindir. Artık hayırlarda yarışınız. Tümünüzün Tüm dönüşü Allah'adır hakkında anlaşmazlığa düştüğün şeylere sizlere evet. haber verecektir diyor Allah. İnşallah. İnşallah. Ben yine Maide Suresi devam ediyor. Kim Allah'ı ve Resulü'nü ve iman edenlere dost veli edinirse hiç şüphe yok galip gelecek olanlar Allah taraftarlarıdır. Hizbullah. Allah hizbi. Allah taraftarlarıdır e, ee, şeddesiz 2007, şeddeli 2055 tarihi veriyor. Maşallah. Maşallah. Ya yani tam dünya hakimiyeti tarihini veriyor inşallah. Bak hiç şüphe yok galip gelecek olanlar Allah taraftarları Hizbullah'tır diyor Allah. Yani Allah hizbi. Allah'ın Allah taraftarları demek Allah hizbi. Aynı şey mi? E Kur'an'da geçen şekli Hizbullah olarak geçer Kur'an'da. İnşallah. Ey iman edenler sizler önce kendilerine kitap verdiklerinden, verilenlerden dininize alay ve oyun konusu edinenleri ve kafirleri dost veliler edinmeyin. Ha. Demek ki Hristiyanlardan, Musevilerden it kopuk takımından da, müşriklerden de kim olursa olsun Ey iman edenler sizden önce kendine kitap verilenlerden dininizi alay ve oyun konusu edinenlere. İslamiyetle alay ediyorsa, oyun oynuyorsa ve kafirleri, kafirlerin küfür içinde dinsiz, ateist ve komünist veya neyse artık ama dinle alay ediyor, hakaret ediyor. Oyun oynuyor haşa. Bunları Allah diyor ki veriler edinmeyin. Bunlarla bir dostunuz olmasın diyor. Ya yani bunları bir yönetici kılmayın, başınıza getirmeyin. Muhatap olmayın diyor Allah. Ve eğer inanıyorsanız Allah'tan korkup sakının. Çünkü saygılı olacak yine. Çünkü bir Müslüman nasıl Hristiyanlar saygılı? Musevi'yle nasıl saygılı? Aynı şekilde bir Musevi ve Hristiyan ve kafir de Müslümanla saygılı olacak. Saygılı değilse ondan bir verayet kalmaz. İnşallah Kur'an ona dikkat çekiyor Cenab-ı Allah.